Arkadaşlar merhaba kardeşler. Hepiniz birlikte bir şu anlıkta bugün Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Şimdi envanterimizde bir şeyler yok. Odunlar toplayayım. Burada crafting table oluşmuş. What? Neyse. Arkadaşlar ormanın içindeyiz. Ormanın içindekilerinde bir şeyler bulmaya çalışacağız. Önce ağaç. Arkadaşlar burada da bir crafting table var. Çok garip. Ama burada eşyalar da var. Orada. Arkadaşlar orada eşyalar var. Alalım onu. Onu bir alalım arkadaşlar. O eşyaları. Çok önemlidir o eşyalar. Eğer zombi yoksa tabi. Tamam, zombi yok. Biraz canım gitti ama neyse. Şöyle zıplayamıyorum. Zombi var arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerek. Dikkatli olmada fayda var. Burada ocak yapılmış. Burada bir tane daha crafting table var. Şurada eşyalar görüyorum. Ama biz neyse bir arkadaşlar son anda düşüyordum. Şimdi biz bir kazma yapalım odundan. Odundan bir kazma yapalım. Tahta kazma yapalım. Öylece devam ederiz. Öyle bir devam ederiz. Arkadaşlar işimiz artık demir bulmak. Başlayalım. Sonra da zombileri öldürmeye başlarız. İlk önce bir crafting table'ımız vardı, doğru. Tamam. Bu odunları bir toplayalım. 4 tane odun yeterli bize. Şimdik. Gidelim. En son neredeydi o crafting table'ımızı bir bulalım. Eğer yoksa da bulamazsak da bulduk. Bir bakalım.
Odun yapabiliyor muyuz şu an? Hı. Bir tane yapalım odun. Bir tane de kazma. Bir tane de bunu yapalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi demir bulmaya gidelim. Hızlıca gidelim bir. Bugün Minecraft'ta ne yapacağız bakalım. Şu sarmaşıklar çıksaymış daha iyi olurdu. Gidin. Heh, tamam. Gidin, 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 gidin. Kışımlaş. Hı, tamam. Tamam, gittiler arkadaşlar. Çok mağaraya gitmeyelim şurada. Şuradan bir uzaklaşalım. Bunu bir atalım şöyle. Şöyle. Pardon. Hı. Attık şöyle şuraya. Buraya çok gelmeyeceğiz. Akşam olmaya başlıyor arkadaşlar. Hızlı bir avlamamız gerek koyunlar. Bir de yatak yapmamız gerek koyun. Ben şurada bir koyun görmüştüm. İskelet var arkadaşlar. Ha, tamamdır. Şöyle bir avlayalım bunu da. Oo, çok yakında arkadaşlar. Nereden nişan alıyorsunuz Allah aşkına ya? Nişan alıyorlarmış oradan arkadaşlar. Tamam. Tamam. Biz arkadaşlar en iyisi bir yerde bir şey yapalım biz. En iyisi. Şöyle bir toprak kazalım. Eğer arkadaşlar şu an abone olursanız yeni videolar bunun ikinci videosuyla karşılaşırız.
Şimdi bu ağacı bir kıralım. Bir crafting table'ımızı yapalım. Tamam. Şimdi bunları dönüştür. Bir crafting table yapalım. Kazma yapabiliyorsak. Kazma. Tamam. Yapamıyoruz. Arkadaşlar bir yatak yapmamız gerek ilk başta. Onu yapacağız. Şunu da yaparız. Sen şöyle. Tamam, bize bir odun lazım. Odunları da alalım. Şöyle bir odun alalım. İki odun yeterlidir bize. Tamam. Arkadaşlar ağaçta duracağız evimizi. Yatak yapana kadar ya da zombilerden koruna kadar bir kılıç yapmamız gerek arkadaşlar ağaçta. Bir kıl şimdi. Evet, bir kılıç yap. Bir kazma yap. Tamamdır. Çok da hazır değiliz arkadaşlar. Karşımıza bir şey hemen çıkabilir. O yüzden dikkat edelim. Şurada zombi var zaten. Zombiler geliyor cadı. Arkadaşlar buradan bir gidelim biz en iyisi. Crafting table sonra yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz bir ağaçlar toplayalım. Ağaçlarla kendi bir evimizi yapıp öyle uyuyalım. Öyle uyuyalım diyorum. Tamam. Arkadaşlar 4 Nisan Minecraft yeni filmi geliyor. Onu da çekmeye az kaldı. 4 Nisan'da geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Sonic 3 filmini biliyorsanız onu ben yayınlayacağım.
Arkadaşlar bir korunmamız gerek. Avlayalım. Şöyle 2 XP'miz oldu. Tamam, bir korunalım. Arkadaşlar şurada bir yer gördüm. Oraya gideyim. Eğer bir şey varsa orada da gideriz bir bakalım. Arkadaşlar bu adada kalırız. Kalalım. En güvenilir yer herhalde burası da. Hı, tamamdır. Tabi zombi doğmazsa. Neyse biz bir şöyle bir yatak yapmamız gerek. Yarın avlarız. Önce şunu bir kıralım. Yürü git, yürü git, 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 git. Kış kış maş, maş, mış. XP'ler gelsin. Sadece bana XP. Oğlum buraya her şey niye doğuyor? Gel üstüme, üstüme gel, üstüme. Köylü ya. Oğlum beni bir salın ya Rabbim. Tamamdır. Acıkıyoruz, git git. Tamam. Yedik. Şimdi şunu bir şöyle bir böyle yapalım. Sabah olmaya az kalıyor arkadaşlar. Spamlanıyor arkadaşlar yani. Şimdilik ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum. Yatak yapmak diye düşünüyorum ben.
Yatak yapmak için bir şey düşünüyorum. Ama yapamadığım için şunu şöyle bir yapalım. Crafting table'ımızı. Tamamdır. Evet, ne yapabiliyoruz? Tekne yapabiliyoruz. Bir tekne yapalım. Buradan kaçarız sonra. Bir tekne yapalım. Sonra tekneden sonra bir yatak yapabiliyor muyuz? Sadece beyaz yün lazım, o kadar. Tamamdır. Şunu da biz bir envanterimize ekleyelim. Arkadaşlar gitgide gelişmeye az kaldık. Arkadaşlar sabah olmaya başlıyor. Sabah olsun. Direkt ölüyorlar zaten. Arkadaşlar ben bir şey daha yapayım. Çubuk. Tamam. Çubuk daha yapayım. Çubuk. Heh. Bir çubuk. Tamam. Tırmıklar da yapalım. Arkadaşlar bu adam mahsur kalıyoruz. Envanterimize şunları koyalım bir. Şu, şu, şu ve şunları koyalım. Buraya gelsin. Şunları da bir envanterimize koyalım. Arkadaşlar tahta kılıç çok işimize yaradı ama çok da değil. Çünkü hızlı kırılıyor. Şimdi arkadaşlar sabah oldu, ben bir gidiyorum. Yallah. Arkadaşlar çok gerekli oldu. Tekneye bin. Eğer teknemi kırmazlarsa çok daha güzel olur da arkadaşlar. Şimdi biz bir gidelim. Çürük etmiş. Bir yemek avlayalım arkadaşlar. Odunlar buldum burada. Çok garip. Beyaz yün. Böyle bir şeyler buldum. Oo, çok gerekli. Ha, iki tane çiğ domuz eti bu da gerekli. 3, 2, 1, run. Hızlıca bir gidelim.
3 XP'miz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü de daha gelmesini istiyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün çok şey uğraştık. Bunun için eğer abone olursanız şu an hızlıca gelişmeye başlıyoruz. Like'lar, aboneler geliyor, görüyorum. Tamamdır. Orada bir şeyler daha var. O. O. Bir sürü bir şeyler bulduk. Bu ne ya? Yolun ortasında neler neler çıkıyor. Çok garip. Neyse biraz daha bir keşfedelim. Eğer önümüze bir şeyler daha çıkarsa. Ha, domuz eti. Domuz suyu var. Neyse yürümeyelim şu an. Yürümeden önce bir şunları bir koyalım. 8 tane kırık taş buldum. 30 tane de odun tamamdır. Allah. Koyalım şunları. Tamamdır. Şunları bir koyalım. Koyduğumuza göre de şimdik. Keşfe çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an. Boşu boşuna bir şey yapmıyorum. Bir şeyler buluyorum bu ada çünkü buralar çok önemli bir yer. 4 XP'miz bile olmuş. Burada pusulalım. İniyorum. Heh, tamam. Şöyle bir kılıcımı çıkartayım arkadaşlar. Zombi gelirse valla hiç kıymayacağım. Yanarsa yansın artık. Hiç kıymayacağım şimdilik. Evet arkadaşlar, ilk yatağımızı yapalım şimdilik. Tamam. XP'miz oldu. Renso, Renso, Renso. Gel gel, kış kış kış. Kaçamazsın benden.
Hı. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar ben bir kılıç daha alayım. Şu kılıcı kullanayım ben. Sonra ölürsen eğer ölüm az kaldı canım. Çok XP'miz oldu. Arkadaşlar adalara çıkalım diye düşünüyorum. Şimdilik. Bana birisi vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Hı. Şimdi şurada bir duralım. Yemeğimizi yiyip sonra oyunu bitirelim arkadaşlar. Canımız çok gitti arkadaşlar. Tamam, kalbimiz doluyor. Evet arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. Eğer arkadaşlar bunun ikinci videosunu daha istiyorsanız abone olup like yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.